Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Noctaflux. Bu video sizlerle birlikte Ege ile kaldığımız evi göz. Of, Creeper'a bak. Oh. Oh. Bunu yapana kadar ne kadar emek verdim biliyorsun. Lütfen yapma. Amına koyarım, yapma. Yürü git. Wow, baba biroyum oğlum ben. Bir de çok güçlü olduğumu söyleyebilirim. Nasıl güçlü olduğumu sormayın bence. Yani hadi neyse. Şöyle hop. Baba Kıvalç. Hop baba Kıvalcı yaptık. Kıvalç çok seviyorum yani. Allah. Acaba parlaklığı mı artırsak ya? Dur, dur, dur. Oğlum şuralarda bizim maden olacaktı ya. Dur, meşale yok mu? Oh. Şunu şöyle takacağım mı? Ya oğlum. Gel, gel. Lan ben nasıl tek attım oğlum? Ben galiba hile falanım oğlum, bu ne? Her şeyi tek atıyorum. Tamam. Neyse hemen şunu yapalım. Portalı yapalım. 1, 2, şöyleydi değil mi? 1, 2, 3 müydü? 1, 2, 3. Galiba böyleydi. Heh, doğru yapmışım galiba. Sonunda portal, Nether portalını yapıyorum. Lan. Ne oluyor lan? Abi bug'a girdim. He. Dur ben hemen o konuma gideceğim. Arkadaşlar ya da gelecek bölümde gideceğim de konum şu. Gelecek videolarda gideceğim. Neyse, bay bay. Yani bay bay. Video uzamamasını istiyorum.